17. Kendinize ve başkalarına saygı gösterin. Kişi kendisi seçim yapabilir. Sizi ilgilendirmeyen konulara müdahale etmeyin. Başka birinin hayatını düşünmeyin ve özenmeyin. Bilmediğiniz çok şey var. Bazen çok şey göründüğü gibi olmuyor. 18. Yalnızca kendi etki alanınız dahilinde hareket edin. Kontrol edemediğiniz şeyler hakkında endişelenmeyin. Gücünüz yetmeyen şeyleri Allah'a bırakın ve güvenin. 19. Her gün dışarıda olun. Hava ve ruh halinden bağımsız olarak. Oksijen beyninizi ve tüm bedeninizi olumlu etkiler, sakinleştirir. 20. Hayallere ve fikirlere inanın. Zaman doğrusal değildir. Onlar zaten gerçekleşti, diye düşünün. Unutmayınız ki, bugün, bu an geleceğinizi oluşturuyorsunuz. 21. Yeteneklerinizi geliştirin. Unutma, sen onlara sahipsin. Sadece